Günaydınlar. Selam tatlımlar. Saatlerimiz şu anda sekiz buçuk. Evet, sabahın sekiz buçuğu. Ben yedi buçuk gibi uyandım ve kendimi mutfağa attım. Çünkü bugün e, arkadaşımda Kur'an okutulacak, mevlüt var. Gülnur'da. Artık Gülnur'u biliyorsunuz birçoğunuz. Ona söz vermiştim. Bu Nescafe'li tarifimden yapacaktım. O yüzden hemen mutfağa girdim. Aslında akşamdan yapmayı planlıyordum ama o kadar çok uykum geldi ki erkenden uyudum. Saat dokuz bile olmamıştı uyuduğumda. O yüzden erkenden de ayaklandım. Şimdi hızlıca bunu yapacağım. Ondan sonra Gülnur'a gideceğim. Orada da yapılacaklar var. Bir yandan uyanabilmek için kahvemi içiyorum. Bu tarifi aslında daha önceden size vermiştim. Gizli tarifim diye belki hatırlarsınız. Ama çok çok önceden vermiştim tarifi. O yüzden mutlaka görmeyenler de vardır. Hızlıca yine göstereceğim. Çok güzel kahveli bir tatlı ve hafif sütlü bir tatlı. Özellikle kahve severlerin bayılabileceği, yani böyle şerbetli tatlıyla çok arası olmayanların bayılabileceği bir tatlı. Çünkü ben bayılıyorum. Şimdi ben çok fazla konuşmayayım, hızlıca yapayım. Size de hızlıca göstereyim. Öncelikle bir yumurta, bir su bardağı şeker. Bunları bir güzel çırpıyorum. Bir litre süt kullanacağız. Birazını şimdi ekleyeceğim. Daha rahat çırpabilmek için. Şöyle iki yemek kaşığı buğday nişastası, iki yemek kaşığı da unum var. Bir paket de vanilin ekliyorum. Ve kalan bütün sütümü üstüne döküyorum. Şu şekilde yüz gram da yağım var. Bunu da son olarak içine ekliyorum. Ocağa alacağım. Ve ocakta muhallebi kıvamına gelene kadar karıştıracağım. Şurada bir paket krem şanti var. Onu daha sonra ekleyeceğiz içine.
Evet, bakın muhallebim kaynamaya başladı. Artık oldu yani. Çok da güzel kokmaya başladı bu arada. Ama içine krem şantiyi koyduğumuz zaman daha güzel kokacak tabii ki. Vallahi çok güzel oldu. <laughs> İnşallah tadı da lezzetli olur. Bu tarifi daha önceki videomda görmeyen varsa ve denemeyen varsa şiddetle tavsiye ediyorum, yani mutlaka deneyin. Deneyen çok arkadaş oldu. Bana çok fotoğraf geldi Instagram üzerinden. Hatta YouTuber arkadaşlardan da deneyenler oldu. Genelde herkes beğeniyor. Daha beğenmedim diyeni görmedim. Şimdi şöyle bir sıcağı çıksın. Ondan sonra işte bunun içine krem şantiyi atacağız. Ee, blenderdan geçireceğiz. Blender dedim işte, siz anlayın. Bence yeteri kadar soğudu. Aslında biraz daha soğusa olur ama o kadar bekleyemeyeceğim. Erkenden gidip Gülnur'a yardım etmem gerekiyor. Şimdi bunun içine krem şantisini koyacağım. Şöyle bir paket. Bununla karıştırıp yapmayı deneyeceğim. El çırpıcısını çıkartmaya inanır mısınız? Üşendim şu anda. Eğer topak topak kalmazsa bu da işimi görür. Hmm, bebek maması gibi oldu. <laughs> Ve topak topak kalmadı. Kıvamı o kadar güzel ki size gösteremiyorum şu anda ama mükemmel. Evet. Hızlıca size tatlının sosunu nasıl hazırladığımı göstereyim. Şimdi burada bir sürü alternatif kullanabilirsiniz. Normalde tarif Nescafe'li bir tarif ama bana ilk yaptığım zaman Türk kahvesinden olur mu diye çok fazla soruldu. Vallahi inanın hiç denemedim arkadaşlar. Ben şöyle normal granül kahveden koyacağım. Hatta bunun hepsini koyayım. Ya da koymayayım. Şimdi ben kahvenin acılığını seviyorum. Ee, bu da tatlı olduğu için biraz böyle kahvenin acılığı gelsin istiyorum ağza. Ama herkes hoşlanmayabilir öyle. O yüzden şöyle çok az sıcak suyla açıp üzerine süt ekleyeceğim. Biraz acılığını kessin diye. Hiç acı olsun istemezseniz Nescafe'nin direkt üçü bir arada paketini döküp sıcak suyla eritip onu da kullanabilirsiniz. İkisi bir aradasını da kullanabilirsiniz. Yani sadece böyle sade acı kahve de kullanabilirsiniz. O artık sizin damak zevkinize kalmış. Hatta e, böyle sade kahveyi eritip içine bir tane küp şeker ya da iki tane küp şeker de atabilirsiniz. Ve bu tarifi ilk çektiğim zaman borcamım yoktu ve hala borcamım yok. <laughs> Şu içine tatlı yapılan standart borcamdan yok. O yüzden ben fırın kabımı kullanacağım bu şekilde. Bu tam onun boyutunda. Yani çok büyük borcam var ve küçük borcam var. Ortası yok bende. Şimdi hızlıca ben yapıma başlıyorum. Buradan sonrasını zaten anlamışsınızdır. Allah'ım Dışarıda bir rüzgar var, size anlatamam. Dün günlük güneşlikte kısa kolluyla geziyorduk. Bugün güneş yok. Hava da öyle çok bir soğuk değil ama garip bir rüzgar var. Siz yine yaparken aynı şekilde bu bisküvinin ya da işte muhallebinin yoğunluğunu da ağız tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ya da tepsinize göre de ayarlayabilirsiniz. Sela okunuyor, camı açayım da siz de dinleyin. Birisi vefat etmiş. Allah rahmet eylesin inşallah. Mekanı cennet olsun. Toprağı bol olsun.
Bu granül kahve böyle tane tane olduğu için o tanecikler eridiği zaman üzerinde çok güzel şekil alıyor. Yıldız yıldız oluyor böyle. Yine inşallah öyle olursa gösteririm size de. <laughs> Evet, tatlımız dolaba. Ben de hazırlanayım. Giderken görüşürüz. Saatlerimiz on. Ben şimdi evden çıktım. Tatlıyı gösterecektim size. Onu bir göstereyim. Evet, önce yakıt almamız lazım. Uf, sinirlerim bozuldu şu an. Ay ne oluyor? Çünkü bakın üzerine şu şeyden örteyim dedim. E, folyodan. Değmesin diye o kadar uğraştım ama değdi. Şurası yapıştı yani şu anda. Ona gıcık oldum o yüzden. Sakınan göze çöp batarmış zaten. Neyse artık yapacak bir şey yok. Eğer gittiğimde vakit kalırsa, e, yetiştirebilirsek bir de şehriye salatası yapacağım orada. Onu da çekerim size. Yapmazsak zaten çekmem <laughs> herhalde. Kızlar da bir şey yapacaktır mutlaka. Sofrayı falan çekerim mutlaka. Hello. Kalmadı mı?
Evet. Şansımıza elektrikler gitti. Şurada bir yeşillik salatamız var. Burada Tuğbiş poğaça yapmış. İlayda tart yapmış. Bunun adı tarttı değil mi?
Bilmiyorum.
Sen de bilmiyorsun, tamam boş ver. Ee, kek yapılmış. Ay kim yapmıştı? <laughs> Ben de bilmiyorum. Patates salatası Adana'dan Gülnur'un annesi geldi. Ben iki gündür patates salatası diye ağlıyordum ve patates salatası yapıp getirmiş. Kalbim o kadar temiz ki başka bir şey istesem Allah'tan olacakmış. Şurada şöyle ben hızlıca bir şehriye salatası yaptım. Aa, evde de sabah Nescafeli yapmıştım. Onu da şimdi buraya getiririz. Bir de börek attık fırına. Bakayım ben.
Hayır, şunu düzlemem lazım.
Evet, atamadık çünkü elektrik yok. <laughs> Şurada mercimek köftesi.
Dur bir dakika, sen elleme bir dakika.
Bu ne tatlısıydı? Hira. Hira tatlısı. Bu da şerbetli bir tatlı. Evet, yeni eklenenler dövme pilavı ve tatlımız. Mercimek köftesi kaldı bir tek. Aa, bir de sarma vardı. Sarmaları çıkarmadı. Her şeyi çekiyorum Gülnur.
Keşke her şeyi çekmesin. Keşke bu halime çekmesin.
Niye?
Ben gündelikçi Hatice.
Hep prenses gibi mi göreceklerdi?
Prensesler gibiyiz canım.
Evet.
Değil mi?
Evet, prenses.
Sen şey, bunları da tabağa alayım mı?
Prenses.
Bana bir tabak ver.
Onların e, biraz daha durması gerekiyormuş kızım.
Ay çok şık duruyor kızım.
Bence de çok şık oldu.
Ay harika durdu.
Anne ve iki kızıyla birlikte mercimekli köfteye uğruyorlardı.
Gel sana da yedireyim. Ah.
Yanan ruj olmuş senin.
Ellerimden. Yanan vursa niye çektin beni?
Hmm.
Bence götür yeter kızım.
Yetmez mi?
Daha yapalım mı?
Hadi abi onu da koy getireyim.
Hayır.
Efsane güzel olmuş.
Ya ben doydum yemin ederim.
Bence gelin tadına bakın.
Karnım şişti.
Dur. Hadi sen kaç tanesin? Sen kaç tanesi gerçekten?
Çok güzel olmuş değil mi?
Aşkım gayet yavaş şey yapma.
Envai çeşitli sofra hazırladık ama hoca hanımefendi oruçmuş.
Kız hocalar çok yemezse zaten.
Yanına koyarız giderken götürürüz.
Evet hocalar gitmiyor gitmeyelim isterdik.
Değil mi?
O niyetli bile olmasa yemezler.
Saatlerimiz altı, yani akşam oldu ve ben evime geldim. Üzerimi değiştirdim. Şöyle bir elimi yüzümü yıkadım. Bugün de böyle dolu dolu geçirdik. Güzel bir gün oldu. Hem Kur'an okundu hem sohbet edildi. Gayet verimliydi yani. Allah kabul etsin inşallah dualarımızı. Hem kendimize hem ailelerimize hem de ülkemize. Yani bu musibetlerden kurtulmak için bol bol dua ettik. Aynı zamanda şehitlerimize, polislerimize, görevde olan herkese Rabbim inşallah dualarımızı kabul etsin. Evet, bugün de böyle geçti benim için. Ee, oraya gittikten sonra bayağı bir hazırlık yaptık biz. Yani bir sürü bir şeyler yaptık zaten gördünüz. Ama kalabalık olduğumuz için böyle bir kargaşa oldu. O yüzden çok fazla video çekemedim. Neler yaptığımızı az çok size gösterdim. Büyük ihtimalle yarın da bu videoya devam ederiz diye düşünüyorum. Bugünlük benden bu kadar. Yani eğer eşim eve geldikten sonra, ki birazdan gelecek, onun da bir planı yoksa bugün bizim için bitti demektir. Eğer varsa görüşürüz. İzleyelim bakalım. Günaydın. Selam tatlımlar. Allah'ım nasıl güzel bir gün, nasıl güzel bir gün. Ben de güzelce uykumu aldım. O yüzden güne enerjik başladım. Aslında şöyle bir e, kabaca hazırlandım. Makyaj yapmadım bu arada. Gülnur'a gidecektim. Oradan çıkıp işte bir şeyler yaparız dedik. Ama tam evden çıkarken Oğuz aradı. Arabayı galeriye bekliyor. Önce arabayı götüreceğim. Oradan sonra Gülnur'a geçeceğim. Artık makyajımı falan orada yaparım. <laughs> Oo, saat on bir olmuş. Neyse ben yavaştan yola çıkayım, görüşürüz. Nasılsınız Oğuz Bey?
Teşekkür ederim Hanife Hanım. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Bu kadar resmiyiz anlamadım.
Şimdi <laughs> şey, iş yerindeyiz ya, resmileştik.
Ya, sanki başkasının iş yeri de burada çalışıyormuşum gibi.
<laughs> Peşin satan oturuşu yapıyorsunuz efendim.
Niye böyle bir resmi? Peşin zaten öyle oturmaz, şöyle otur.
Nasıl oturur? <laughs> Buradan aşağıya.
İşte iş zayıfsa öyle oturur esnaf.
<laughs> Dertli esnaf oturuşu.
Aynen.
Galeriye geldim. Oğuz Bey'i bekliyorum. Oğuz Bey, keyfiniz çok yerinde bakıyorum. Keyfiniz çok yerinde diyorum. <laughs> Ben gidiyorum. Hı.
Dikkat et. Tamam mı?
Tamam. Bugün zaten ne yaptığım belli değil. Gülnur'a geçmiştim. Planlar iptal olunca çıktım. Sonra Gülnur tekrar aradı. Gelin akşam yemeğini burada yiyelim diye. Evde işim var. Eve gidip büyük ihtimal tekrar Gülnur'a gideceğim yani. Plan bu.
Ay ay.
Ne istersin hayatım? Sen ne istersen onu yapayım. Söyle.
Hı?
Bir şey istemiyorum. Canın sağlığı, dikkat et. Ara beni. Neye karar verirsen tamam.
Yemek ne yapalım?
Yemek de sanki çok bir şey yapabiliyorsunuz gibi.
E, terbiyesizlik yapma şimdi kamera açık diye.
<laughs> Bir yumurta yumurta bir şey kırarsınız herhalde ya.
Ya sana yazıklar olsun.
Az yapmayın bak. Geçenki tavuk but işine döner mi?
Az yapacağız. Tavuk alayım, Gülnur'a söyleyeyim, az yapacağız. Bir but herkese. Az yiyin siz de.
Bir but. Bir but bir insan. Neyse dikkat et, hadi görüşürüz. Ararsın sen beni.
Bir şey istersen akşam yemeğe söyle.
Yo yo fark etmez. Ne yaparsanız yani yerim ben, sıkıntı yok.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bir ihtiyacın var mı?
Yok hayatım sağ ol.
Var mı bir isteğin? Aa.
Yok ağam sağ ol. Evet arkadaşlar, planı duydunuz. Gülnur'dan çıkmıştım eve geçmek için. Aradı, tekrar oraya döneceğiz büyük ihtimalle. Çünkü o da şimdi evde yemek yapacak. Ben de eve geçiyorum, evde yemek yapacağım. Sonra dedik ki iki iş yapmayalım, birlikte yiyelim. Sonuç olarak öyle. Tekrardan şimdi eve geçiyorum. Biz eve geldik. <laughs> Duyuyorsun. Yemeğimizi bile yaptık.
Biz zaten evdeydik.
Ay ben geldim doğru.
<laughs>
Köri soslu tavuk patates.
Ay, biraz daha dursa bak patatesler ne hale geliyormuş. Bunlara bak, birbirine yapışmış.
Karıştırma olmazsa boş ver.
Aynen. Yok, karıştırmayacağım.
Gülnurcuğumun menüsü. Burada bulgur pilavımız. Burada da biraz fazla pişirdiğimiz için çatlayan içli köfteler. <laughs> Soğan salatası, yeşillik salata, havuç tarator, ayran, kola. Menümüz bu kadar. Artık Oğuz Bey'i bekliyoruz yemek için.
Bebeğim var, dediğim var.
Bak çocuk
Ne oldu?
Afiyet olsun.
Sağ ol canım.